Herkese Retail Tycoon'dan selam arkadaşlar. Nasıl, yeni basam güzel mi? Tabii ki şaka. Evet arkadaşlar, bu, bu seferki videomuzda bu önceki dükkanı, yani ben komple dağıttım buraya ne varsa, burayı düzelteceğiz. Yani burayı baştan aşağı tekrar yapacağız. Videonun dışında dokuz yüz bin lira para kastım. Mükemmel değil mi? Hayatımda göremeyeceğim parayı bu oyunda kastım. <laughs> Evet, neyse işte hani böyle her şeyi sattım bir de üstüne ve dokuz yüz bin lira paramız oldu. Hemen konuya girelim. Bu arada yeni bir güncelleme gelmiş. Çok bir şey yok. Sadece e, şey diyordu. Yeni inşa edilebilen birkaç tane hediye gelmiş. Kaktüs maktüs falan gelmiş. Kamera açısı düzeltilmiş. Ufak tefek şeyler yani. Öyle şey yok. Yani burada mesela şöyle göstereyim. Yani buraya gelen bir şey yok. Şimdi bizim niyetimiz şuydu. Bu camı buraya koyacaktık değil mi? Evet, bunu buraya koyacağız. Ve oyun sesleri yok. Aa, oyun sesleri yok. Neyse, sıkıntı yok. Şunu şuraya hemen, bunları da buraya dizelim. Bu arada şöyle bir sürprizim var. Bu video ortalama yarım saat bir saat olacak. Evet, bayağı uzun video olacak. Bu arada bunun ortası hangisi lan? Ee, hemen buraya otomatik kapı koyuyoruz. Şöyle. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Biri çıkış, biri giriş. Hemen ardından şu kenarlarda camdan koyacağım ama hangi cam koyacağım tam bilmiyorum. Hmm, şöyle koyayım ya. Ya farklı bir şey de koyasım var ama komple cam yapmak da istemiyorum. Birazcık bir farklılık olsun. Şimdi e, dur, burası kalsın. Şuraya geçeyim. Çünkü oraya şey yapılacak. E, depo yapılacak. Orada deponun payı var. E, sana farklı bir cam yok yani koyabileceğim. Şimdi deponun kapağı nereye koyacağız? Bu kapak üç bin liramış. Bunun farklı bir çeşidi yokmuş. Bu cam renkliymiş, güzelmiş. Şimdi bu kapıyı buraya koyarsam çok köşeye koymuş olacağım. Bu kapıdan iki tane koyarsam bence daha güzel oldu değil mi? Hemen bu arka tarafı da, bu ne lan? Fileymiş. Ee, camla çevireceğiz. Şununla mesela, depo camıyla. Oh, mis mis mis, çok güzel oldu vallahi. on numara oldu. Evet, oraya iki tane yaptık. Yani şöyle bir tane de buraya koyacağız. Bunu buradan silip hemen nerede bu parça? Bak bu değil. Şu. Yok, bu da değil. Oğlum parça nerede? Ha, bu. Bundan da buraya koyacağız. Evet. Şimdi müşterilerin olduğu yeri neyle çevirsek? Bu olmaz. Bundan. Bence de yine bundan çevirelim. Bundan buraya şöyle bir sıralayalım. Hatta e, dur çekeyim ben duvar önce de. Kapıyı en son koyarım. Tamam, buraya kadar duvara çektik. Bunun şöyle uygun yerlerine kapı koyacağız. Hangisinden koyalım? Bundan koyalım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Dur bakayım. üç, dört, beş, altı. üç, dört, beş, altı. Tamam, tam eşit oldu.
Kapının birisini buraya koydum. Bir tanesini de buraya koyduk. Koyarsak eşit oluyor. Bu arada bakın şimdi güncelleme fark ettiniz mi? Karakterler duvarın içinden geçmiyor artık. Kapılardan geçiyor. Bu güncellememiş. Yani gelen güncelleme bununla alakalı bir şey. Ben böyle koyabiliyormuşuz. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Hani böyle gerçekle yakın yaptığımız için. Haricindeki her şeyi sildik bu arada. Hangisiydi lan o? Ha. Ee, çok kaybediyorum ben bunu ya. Aynen buydu. Bundan böyle koyalım. Sonracıma şunu şöyle koyacağız. Ha, bunun yanına sen bunu koyamıyor musun? Sen direkt böyle koyabiliyor musun? Tamam, öyle koyalım. O zaman bunu buradan silelim. Bunu da sil, bunu da sil. Bunu en baştan şöyle yapalım. Heh, böyle. Tamam, buraya kadar yeter. Bunu da buraya kadar şöyle yapalım. Burada kapı var. Biliyorum eşit olmadı. O yüzden bunu burada kapıya kadar yapınca eşit olacak. Bundan sana fazla koymanın anlamı yok. Bir tanesini sildim. Bence böyle gayet güzel oldu. Cicik gibi oldu yani. Evet, şimdi gelelim muhteşem konuya, dükkan içerisi. Otomatik kasa. Çünkü bunun başına şeyi koymaya değmez. Kasiyer. Bunları nereye koysak? Ee, burası bence ideal ya. İki tane yetmiyor arkadaşlar. Niye yetmiyor? Çünkü sıkıntı yaratabiliyor bize bazen. Yani videonun içinde oynarken bu durumu fark ettim. Bir de bakayım bir dakika. Müşteriler tek bir kapıyı hem giriş hem gidişte kullanıyor mu? Kullanmıyor. Bak yok, kullanıyormuş. O zaman ikişer de buraya koyalım. Bunun ortasında böyle hediyelik bir şey koyalım. Mesela ne olur? Şunun gibi. Bunu buraya koysam bak bu çok güzel oldu. Bu suyu şöyle ikinciyi de koyayım ya. Ya da ikinciyi vazgeçtim. Oraya farklı bir şey fikir geldi aklıma. Burada bir tane daha kasa vardı. Ya da komple vazgeçtim. Bak burada şey varmış. Bu bankı buraya koysam ne olur? Bence güzel oldu. Şimdi geldik muhteşem soruna. Bu rafları nereye koyacağız? Yalnız dükkan küçüldü, bana böyle geldi. Baya baya küçüldü yani. Hmm, bu arkadaşı şöyle buraya koyacağız. bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç buraya koyduk. Hmm, bunun ne benzer? Bu benzer. Bunu da buraya koyarsak bu taraf tamamlanıyor. Bu soğuk yiyecekler genelde şeyde oluyor değil mi? Kasaya yakın olmuyor. Kasaya yakın ne oluyor? Şu oluyor. Bunu şöyle koyacağım. Buraya. Tam kasanın arkasına. Şu şekilde. Tamam. Ee, şu arkadaşı da ben bunu ortaya koyayım. Çünkü çift taraflı. Burayı şöyle yapalım mı? Dur bakayım. Böyle yapınca yer yetiyor mu? Oo, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hani bu kadar güzel olacağını hiç beklemiyordum. Burayı da öyle yapayım ben.
Şöyle. on numara beş yıldız. Tamam. Ne koymadık? Bunları koymadık. Bundan. Bunu şuralara koyalım. Buraya koyamıyoruz. Şöyle. Ya da vazgeçtim. Sil. Bunları çift taraflı koyalım. Yani şöyle. Aa, üçüncü olmuyor. Bir gıdım daha market geniş olsa on numara olacakmış. O zaman bir arkasına koy. Tamam. Ee, uzağa koyalım öbür parçasını. Şöyle yani. Tamam, bu sığıyor. Ben bunu niye sığmıyor diye yapmışım. Ha şey diye galiba. Ee, dar olmasın diye yapmışımdır ben bunu. Tamam, böyle olsun. Güzel oldu. Hemen bunları da şöyle sileyim. Nerede o? Burada. Bundan da üçer tane koyduk muydu? Tamamdır. Bence güzel. Fena değil yani. Bu ne? Hmm, bu şey. Bunun üstüne beyaz eşya koyuyoruz. Biz şundan koyacağız şimdi. Bunu şöyle koyacağım. Çünkü aa, bu çok sıkıntılı bir şey ya. Niye diye sorarsanız da ne kadar para getirse de mesela şöyle koydun ya. Bak buraya koyamıyorsun. Ay, yana koyabiliyor musun? İyi. Yana koyabiliyorsun da onun için de uzun bir yer lazım bunun için. O zaman ben buraya şunları koyayım onun yerine. Bundan koyayım. Sonra bunu buraya koyayım. Tamam, beklemeye kalsın. Bundan buraya koyalım. Sonra da buraya koyalım. Tamam, şu anda güzel. Bunu da mecburiyetle artık buraya koyacağız. Ya da şuraya koyacağız. Aynen, burası daha bir ideal. Ya en çok da parayı bu getiriyor. Öyle bir sıkıntı var. <laughs> Tamam. Artık bunları yapacak bir şey yok. Yer kalmadı çünkü. Hemen buradan ne alacaktım? Ha şey, pardon, çok yanlış yere girdim. Ee, şuradan dükkanı fullleyelim malzemelerimizi. Toys'tan zaten kamyonlar uğraşacak vaktim yok. Kamyon çok iş. Sonra kıyafet al. Oyuncakların haricinde. Al konserveyi. Al soğuk yiyeceği. Al şeyi, bilgisayarı, telefon, tableti. Tamam. Zaten şu anda bayağı bir şey aldık. Oo, koltuğda bak sen. Bir de şurada vardı. Bunları da yay. Ee, süt. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, orası altı değil mi? Yani tam yan tarafı altı. Şöyle koyarsak tamamdır. Şimdi bunların ikisi telefon şey olsun, pardon. Şuraya bilgisayar yapayım. Burayı tablet, şey, telefon yapayım. Buraya tablet yapayım. Evet, böyle bir şey olsun. Burası da ee, oyuncaklar nerede? Burada. Şimdi oyuncaklar üçe ayrılıyor. Yani şöyle bir şey yapacağım.
Şu araba. Şu drone. Şu da roket. Buraya da öyle yapacağım. Roket. Drone. Bu da kumandalı araba. <laughs> Evet. Şimdi kıyafetler. Şöyle yapalım. Buraya da kodlar yerleştirelim. on numara beş yıldız. Bir dakika. Soğuk yiyecekleri bunlara koyuyormuşuz. Bak bunu hiç düşünemedim. Bu böyle değildi ya. Ama doğru, onlara koyuyoruz lan. Hmm. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Burası oyuncak olarak kalsın. Ee, şurayı soğuk yiyecek yapalım. Mesela bu konserve ya. Ha, bunların dört parça. Tamam, sıkıntı yok. Artık bir tanesini bir daha açacağız. Heh, tamam, şöyle olsun. Ha, yetmedi. <laughs> Ee, konserve alacağız. Hemen markete gireyim. Konserve. Bayağı bir al bundan. Ee, bir şey diyeyim mi? Biz bir hata yaptık. Şöyle bir hata. Ee, bakın. Bu da buraya yerleşiyor. Böyle bir sıkıntımız var. Yani marketin büyüklüğü yetmeyecek. Şimdi üç burada var. dört. üç de oyuncak yedi. iki de bu dokuz. dokuz. bir, iki, beş tane şey var orada. Hmm, tamam, oyuncaklar kalsın olduğu yer, hiç ellemeyelim. Burayı şey yapalım. Şu taraf mesela hoparlör olsun. Bu taraf televizyon olsun. Ee, burası da konserve olsun. Çünkü bu ne? Renkli gelecek, hiçbir işe yaramıyor. Boş yer. Böyle iyi. Tamam. Şimdi ne kaldı? Şunlar. Zaten bunlara da ne konuyor? Ne kaldı geriye? Şunlar kaldı. Yalnız elimizdeki eşyalar o kadar fazla ki bunlara yer yok. Ben bundan yirmi alayım. Bir yirmi de bundan alamıyorum. on da alamıyorum. Tamam, beş alabilirim, sıkıntı yok. Aa, bir dakika. Oğlum fırından bunlara konuyor. Oo, aa, çok büyük patladık. Öyle böyle değil hem de. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum. Fırın da bunlara konuyormuş. O zaman şu oyuncak iptal çaresi yok. Buraya şey koyarım. <laughs> Ekmek kızartma makinesi ama yetmiyor. Yerim yetmiyor. Çok kötü patladık ya. Bu kadar beklemiyordum. Mesela bunlara buzdolabı koyuyoruz. İkişer tane. Buna fırın koydum. Bu çamaşır makinesi koydum. Tamam, güzel ama Böyle patlayacak hiç aklıma gelmedi. <laughs> Evet tamam, ben şuradan şey alayım bir tane. İşçi. Şu arkadaş galiba şey yapıyor. Ee, ne onun ismi? Dükkandaki malzemeleri ayarlıyor. Ayarlasınlar bakalım. Şimdi kod vereyim bir dakika. Evet, bu buraya ayarlıyor mesela. O da oraya ayarlıyor. Tamam. Şimdi videoya ara vereyim. beş dakika sonra geri geleyim. Ya da vazgeçtim. O beş dakika içerisinde yani yer boşalıncaya kadar şu yukarıyı yapayım ben. Şimdi bu on lira, bu yüz liraymış. Bu niye ucuz? Bir dakika, bu niye ucuz? Farklı bir şey mi yoksa? Dur bakayım. Yo, güzel. Allah Allah. Neyse ben ondan yapayım bütün tavanı. Şöyle genişten yaparsak. Hop. üç bin lira tavan yaptık. Wow, tavana bakan çok güzel oldu. Bir de buraya. Aha bir dakika, uzatabiliyorum ben bunu. Dur. Abi çok güzel oldu. Niye? Çünkü buraya, buraya şey yaptık. Arabalar yağmurda ıslanmaz. Evet, güzel oldu bence. Evet, marketimiz hazır. on numara beş yıldız. Bence güzel, fena değil. Şimdi yukarısı böyle oldu. Ee, orada tabii şeyler yapacağız. Şöyle mesela. Ee, buradan giriş çok zor. <laughs> Giriş zor oluyor. Bir dakika, burası boş mu? Oraya şey koyayım ben. Şu araba gelme şeyinden. Aynen bak, burası boşmuş. Tamam, orayı da tamamladık. Tamam. Şimdi ben şuraya şey yapacağım. Yukarı çıkış yeri. Onu unuttuk. Şöyle koyarsam. Bu ne geziyor buralarda? Tamamdır. Ya bir şey diyeceğim. Bu tavan çok alçak oldu. Niye böyle? Tavan yükselmiyor mu? Yani bence market küçük oldu. Bence biraz daha yükselmeli. E şey nerede? Ha, buradaymış. <laughs> Ben de bunu arıyorum. Hadi lan in aşağıya. Ha, inemiyor, sığmıyor. Çıkıyor ama inmiyor. Şimdi bir müşteri buradan kapıdan gelse, içeriye girse. Güzel. Burada oturabiliyor, dinlenebiliyor. Buradan rafları gezebiliyor. Burası da depo. Bence çok güzel oldu ya burası. <laughs> En güzeli burası oldu. Hı, benim karakter buradan sığmıyor. Ya bu demiri niye yapmışlar madem, çok zor sığıyor. Sığmıyor, orası çok sıkıntılı bir yer. Ben şey yapalım. Şöyle yer boşaldıysa şey alayım ben. Hmm, ne onun ismi? Malzeme alayım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunları iptal edelim. Sadece oyuncak koyalım.
Aynen, buraya oyuncak koy. Ee, bunlar tamam, tablet falan var. Soğuk gece falan elimizde her şeyin stoğu var. Tamam. Böyle kalsın. Bitirdik, bu kadar. <laughs> Bitti. Normalde yarım saatlik video olacaktı, böyle bir şey oldu. Ya, hedefim şöyle bir şeydi. Buradaki marketi çok alçak yaptık. Biraz da yüksek olsa iyiydi ama galiba yüksek olmuyor ne yazık ki. Olsun, olduğu kadar. Bence güzel oldu. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Bunları alsam. Burayı alamazsın diyor. Niye? Ha, komik son daha yok. Daha alamıyoruz. Aynen. İyi, ben bunları alayım ya şöyle. Ne varsa hepsini de. Şurayı komple asfalt yap. Tamamdır. Hemen şurayı da komple asfalt yap. Tamam. Sonra hangisiydi o? Bu. Koy buraya otoparkı. Bir on iki bin daha, bir on üç bin daha, bir on dört bin. Otopark bir dünya para yiyor yalnız. En çok parayı orası yiyor. Gelmiyor. Aslında buraya şey olacak. Ee, arabalar buradan giderken böyle gelecek. Hani gaz oyunu vardı ya, onda olduğu gibi. Buradan gelirken böyle gelecekler. on numara beş yıldız olur. Burayı sil. Ha bir dakika, buraya ağaç ekebiliyor muyuz? Ağaç ekeyim bari ben buraya. Bence oldu. Niye olmasın ki? Dur bakayım, şöyle yaparsak. Evet, araba buga girdi. Ee, şuraya da bundan mı ekeyim ya şundan ekeyim. Nasıl ama? <laughs> Para bok gibi olunca böyle harcıyorsunuz. Bence güzel oldu da o araba kaldı orada. Neyse, yeni fikirler aklıma gelmedi değil yani. Evet. Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu yavaştan sonlandıralım. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Aşağıda videomuzu beğenmeyi ve açıklama kısmındaki linklerden Discord sunucumuza gelmeyi sakın ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.